Bir iki dinleyenimiz var. Hatta onlara bir merhaba diyelim ki canları sıkılmasın.
Allah Allah. Evet.
Buyurun.
Alo,
Kimle görüşüyoruz?
ben Şeyda.
Anlamadım ama merhaba.
Şeyda.
Şeyda.
Ha şeyde.
Evet. İyi akşamlar, nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
İyiyiz.
Siz nasılsınız şeyde?
Biraz bunalımdayım ya bu akşam.
Hayırdır, hayırdır, hayırdır inşallah.
Sabaha kalmaz, geçer.
Geçer mi?
Geçer.
Vallahi bilmiyorum hiç
Neyi bilmiyorsunuz?
neden böyle olduğunu.
Bu mesela benim anlayamadığım bir şey. İnsan bunalıma girip neden olduğunu bilmezse ne yapıyoruz onu?
Aslında biliyorum da hani
İşte bu soruyu sorduğumda dökülüyor yani. Çünkü bir tehditvari bir şey var sesinde.
Benim sesimde.
benim mi?
Evet.
Estağfurullah, ne tehdidi. Ne yapacağız diye sordum.
İşte. Dolayısıyla insanları bir baskı altına aldığını burada kabul etmek zorundayız.
Bu daha önce de söylediler bunu.
Allah Allah.
Bana baskı uyguluyorsun dedi. Ne uygulayacağım dedim bu saatte.
Bir şey sorabilir miyim?
Katılıyorum. Tabii şeyler buyur.
Bağlanamıyorum ne demek?
Bağlanamıyorum mu? Bağlanmıyorum mu?
Evet.
Anladım.
Bağlanamıyorum.
Bağlanamıyorum. Bu bir psikolojik bir hastalık. Çeşitli sebepleri var. Yani anlayış göstermek lazım. Tamam tatlım demek lazım.
Anladım.
Çünkü hani de ki bağlandı. Ne yapacaksın? Evleneceğim mi yani? Bu yaşta.
Yok, öyle bir amacım yok.
O zaman niye bağlansın ki?
Ama şöyle bir şey de var. Bir hafta öncesiyle ikinci haftaki davranış arasındaki fark değişirse ve bana bunu bağlanamıyorum diye açıklarsa ben üzülürüm.
E tamam.
O zaman niye beni kandırıyor ki?
Ya burada
Kandırmıyor sana, gerçeği söylemiş adam yani. Sana bağlanıyorum deyip de yalan söyleyip öyleymiş gibi davransaydı daha mı iyiydi?
Ama bir hafta öncesinde ne değişti de şimdi böyle oldu?
bence daha iyiydi.
Ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Ben olsam öyle yaparım.
Ya bence daha iyiydi. Delikanlı adam öyle şey yapmaz.
Yarı yolda bırakmaz diyorsun.
Evet.
Tabii.
Kesinlikle.
Üçüncü ay sonunda mı şey yapsın, direkt kesseydi daha mı iyiydi diyorsun?
Ya telefon numaranı falan değiştirip kayıplara karışacaksın.
Tabii canım.
Hmm.
En iyisi o diyorsun.
Kimseyi üzmemiş olursun. Kimseyi bunalıma sokmamış olursun.
Ama yani telefon değiştir değiştir nereye kadar ya?
Vallahi bir sınırı yok bildiğim kadarıyla.
Bir de şöyle bir şey de var. Bağlanamıyorum dedikten sonra bir de mesaj atıyor. Hani bu ne?
İşte aramış, bağlanamamış, şey yapmış.
Mesaj atmış. Herhalde.
Herhalde.
Evet, evet.
Ne mesajı okur musun bize?
Mesaj bana, ben sormuştum. Biz onunla birlikte bir sinemaya gitmiştik. Sinema biletini bana atmış. Ben sorduğumda bana atmadım, yani saklamıyorum demişti. Onun resmini çekip bana yollamış ve belki bir anlamı vardır diye altına da yorum, yani mesaj atmış. Ben de ne önemi var? Hani şu saatten sonra ne önemi var ki dedim. Hani ne yapmaya çalışıyorsun?
Hangi film?
Efendim?
Hangi filme gitmiştiniz?
Karayip Korsanları.
Kim?
Karayip Korsanları.
Tövbe tövbe, ben de bunu anlamıyorum ya.
Öpüştünüz mü?
Hayır.
Elini mi tuttu?
Karayip Korsanları.
Film sırası.
Efendim?
Film sırasında el ele mi tutuştunuz?
Evet.
Niye?
Hoşuma gitti.
Ne hoşunuza gidiyor?
Yani bir ama emir tutması.
Niye? Ne saçma.
Bir nedeni yok. Bir nedeni olması gerekmiyor ki.
Ne saçma bir şey ya.
Şey yani eliniz falan terlemiyor mu sizin?
Kaan bir elini versene bakayım.
Evet, benim de elim terliyordu zaten, istememiştim.
Hadi canım sen de. Hmm.
Yani
Heather bir elini ver be. Kızım bardağı var mı? Elini ver. Bakayım bir içim bir tuhaf olacak mı? Bir deneyeyim ya. Ben de insanım.
Ha, lütfen dinleyicimizin problemiyle ilgilenelim.
Hangi dinleyicimiz?
Ya herhangi bir dinleyicimizin ilgilenelim yani burada ne iş yapıyoruz ki biz?
Bu arada bir saniye, bir dinleyenimiz daha vardı hatta onu tamamen unuttum. Siz orada mısınız acaba?
Beni, evet.
Ama bağırmadan lütfen. Benim kulaklarım şey de biraz duymuyor da.
Ah, kusura bakmayın. Beni duyuyor musunuz şu anda?
Duyuyoruz.
Duyuyoruz, duyuyoruz.
Pardon.
Evet. Bunu da duyuyorum. Alo.
Evet. Kimle görüşüyoruz belki de?
Ben Deniz Erkan Ilgar.
Deniz Erkan Ilgaz. Çok şey.
Evet. Ben Deniz değil. Yani Erkan Ilgar ismi.
Ben Deniz Erkan Irmak.
Hayır, hayır. Erkan ismim, Ilgar soy ismim.
Ben Deniz nereden çıktı şimdi o zaman bu saatte?
Çoğunlukla ben Deniz diye söyler. Yani bir insan kendini tanıttığında, bilmiyorum sizin oralarda öyle mi ama ben Deniz Erkan Ilgar. Yani benim adım Erkan.
Ha ben Deniz anlamında yani nacizane kendim manasında şey yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Zavallı kulunuz manasında.
Evet, evet. Hizmetkarınız manasında yani.
Aynen.
Evet. Peki ben Deniz, nereden arıyorsun bizi?
Ben Adana'dan arıyorum.
Adana sıcaktır be şimdi. Yaylaya falan çıksaydın.
<laughs> Aslında daha yeni Tekir'deydim. Küçük Tekir'deydim. Orada biraz kafamı dinledim.
Hı. Tekir oluyor mu ya şeyde Adana'da?
Ama oralar efendim?
Tekir oluyor mu Adana'da? Karadeniz'de çıkar tekir öyle.
Yakın yaylalarda, Toroslarda işte Akçatekir yakın bir saat mesafeli bir yer yani.
Hı. Güzeldir oralar be şimdi. Püfür püfür maşallah.
Öyle düşünüyordum ama ne yazık ki gittiğim zaman oralarda sıcaktı ama terletmiyordu. Ama yine de sıcak.
Mühim, mühim olan o. Ben Deniz, senin bağlanma problemin var mı?
Aslında benim problemim yok. Benim bağlandım mı kopamama bir problemim var.
Hmm. Peki o zaman Şeyda
Evet, buradayım.
hangisini tercih edersin? Mesela ben Deniz'in de bağlanıp kopamama problemi var.
Ben demokrasi, ben aşkta demokrasi istiyorum.
Hı?
Ben aşkta demokrasi istiyorum.
Aşkta demokrasinin ne işi var ya? Demokrasi
İki kişilik şeyde demokrasi mi olur ya?
Olmaz mı?
Demokrasi dediğim benim anladığım kadarıyla ki bize okutmuşlardı.
Ya eşitlik yani hani.
Demokrasi eşitlik demek değildir. Demokrasi çoğunluk yönetimidir. Dolayısıyla iki kişilik şeyde şey olmaz. Çoğunluk olmaz.
yani ya hem fikir olur ya olunmaz çünkü iki kişi arasında. Dolayısıyla üçlü ilişkileri tercih etmek lazım demokrasi.
Madem demokrasi istiyorsunuz, üç kişi olacaksınız ki
Yok yok, yanlış anlaşıldı, kusura bakmayın. Hani eşitlik olsun istiyorum. Ne birisi daha çok sevsin ne de birisi daha az sevsin.
onu ben ayarlayayım haftaya size.
hı hı,
<laughs> Hemen.
Siz o arada sabahları iki katı yumurta, iki aspirin alın.
hı hı, hı hı, hı
Bir süre karnınızı arayacak.
hı, hı.
Bir haftaya kadar geçer.
Geçer. Yumurta olarak da biliyorsunuz Kaybedenler Kulübü'nün sponsoru Çitlenbik yumurtalarını tavsiye ediyoruz.
Of course, of course.
Özellikle omega 3'lü versiyon tercih ederseniz hı hı,
Mavi olanlardan.
Hemen alacağım.
onlardan kullanın. Dolayısıyla hem beyinsel gelişime katkısı var hem de bağlanma duygusunu arttırıcı şeyleri İsviçreli bilim adamlarının son araştırmalarında omega 3'ün tespit edilmiş.
Evet.
Bir hafta bu kürü uygula Şeydacığım.
Tamam.
Tamam. Bir de yani olur olmaz yerde de erkeklerin ellerini tutma.
Tamam.
Hı.
Çünkü biliyorsun gerçekten enfeksiyon hastalıkları çağımızın en önemli sorunlarından bir tanesi.
Evet. Evet.
Yani adamın elini tutarsın sonra ağzına götürürsün maazallah.
Tabii. Bir de bugün elini tutan yarın yasını tutar.
Yarın ya bu da bizim
Öyle oldu zaten bana da biraz.
bu da bir atasözümüz bizim.
Ya. Söylemedi demeyin.
Hı.
Söylemedi demeyin. Şimdi yumurtalar biraz pahalı. Niye diye sormayın. Bunlar bizim lisanslı ürün.
Hı hı.
Ama yani takdirinize sığınarak
Hı hı. Naçizane. Bendeniz yani.
evet, bendenize dönelim. Orada evet.
Çok iyi fikir. Çok iyi fikir.
Çok iyi fikir.
Alo.
Hangisi çok iyi fikir?
Bana dönmeniz iyi fikir.
Ha, kusura bakma, bugün biraz meşgulüm.
Hı hı.
Ama ben de sonuçta ben de topraktan bir canım.
Harbi.
Tamam.
Harbi.
Alo.
Toprağım.
Tamam.
Vay be.
Evet. Bendeniz tamamladıysan güzel bir Teoman türküsünden sonra yayınımıza devam edeceğiz.
Ben buradayım. Beni göndermenize gerek yok. Fark etmez benim için.
Eyvallah, eyvallah.
Ben buradayım yani. Ne zaman isterseniz alın beni yayına.
Yok ki kimseyi bir yere gönderdiğimiz yok. Ya sadece bir soluk almamız lazım.
Estağfurullah.
Kusura bakma.
Tamam, bir şey soracağım. Ne kadar girecek bana bu? Aradık ya. Siz mi aradınız? Size mi giriyor, bana mı giriyor?
Bize giriyor bize.
Ben arayayım o zaman. Siz kapatın.
Allah senden razı olsun be.
Allah hakikaten razı olsun. Çok
Adanalılar sıcak insanlar. Merak etmeyin.
eyvallah. Çok hakikaten çok.
Eyvallah.
Girmesin hatta. Ben arayayım. Bana da girmiyor aslında.
Allah Allah razı olsun.
Bizim Pet'e giriyor. Ona girsin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın. Maşallah.